Herkese selamlar, günaydın. Şimdi bu biraz sürpriz bir video oldu. Dün son komiteden çıktık. Dönem 2'nin son komitesiydi. Ürogenital ve endokrin. Ve bugün çok minik bir gün birlikte. Ve çok heyecanlandığım bir şey olduğu için birlikte gidelim istedim. Hemen atmak istiyorum bunu kanala. İnşallah hemen editleyip atabilirim. Öyle çok kısa olacak zaten. Böyle bir video 5 dakikalık olur olmaz <laughs> bilemiyorum. Şimdi hemen daha yüzümü bile yıkamadım. Şimdi hemen şey yapalım. Şu odanın içine bir ışık girsin. Hemen bir yüksek sesli müzik. Kortizol seviyemizi minimuma indiriyoruz. <laughs> Daha sonra hemen giyinelim. Ve koştur koştur tramvaya yetişiyoruz. Hiçbir zaman kahvaltı yapamıyorum. Çünkü benim için uyku kahvaltıdan bir tık daha önde. Neyse ben kaçıyorum. Hello. Evet. Hazırlandım. Kombin bu. Klasik kombin. Altında bunları giyiyoruz ve hemen çıkıyoruz çünkü çok geç kaldık. Hemen çıkmamız lazım. Ben hemen o yüzden ayakkabılarımı giyip çıkıp öyle geliyorum. Hepinize tekrardan günaydın, merhaba. Ay gökyüzü ne kadar güzel gözüküyor. Evet, yurttan sonunda çıkabildim. Bir de ben bir haftadır çok uykusuzum. Yani son bir haftadır uyumam gereken uykuyu sağlıklı bir insanın normalde kaç? 3 günde falan uyuması gerekiyor. Şimdi az önce dedim ya, benim için kahvaltı, uyku kahvaltıdan bir tık önde diye. Uykuyla kahvaltı arasında tercih yaptığım zaman önemli. <laughs> Yoksa uyku birçok şeyin arkasında kalıyor benim için. Yani arkadaşlarım da bunu söyler hep. Allah bir dakika. Öyle ama bir şekilde geçirdik şu bir haftayı. Daha doğrusu bir haftayı değil, bir komiteyi. Dün yurda geldim. Çünkü hep şeye alıştım. Dersimiz olduğu zamanlarda okuldan çık. Ondan sonra koştur koştur kütüphaneye geç. Kütüphaneden çık. Genelde zaten akşamın köründe çıkıyorum. 9-10 gibi. Kütüphaneden çık, yurda gel. Yurtta genelde çok bir işim olmadığı için hemen yemek yemediysem yemek yiyip ondan sonra derse geri dönüyorum. Sonra ders başından kalk uyu.
Ay bir dakika. Ondan sonra dün geldim yurda. Bir şeyler eksik. Bir şeyler eksik. Yani bir sağa gidiyorum, bir sola gidiyorum böyle. Yatakta oturuyorum, birden kalkıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hani o yatakta öyle yatıp telefona bakmak bana garip gelmeye başladı. Ha bir de hani o kadar şey yaptım ki hiçbir şeye vakit ayırmak istemedim ki. Zaten bir tek bulaşıklarımı yıkıyorum. Sonra hemen ders. O kadar hiçbir şeye vakit ayırmak istemedim ki. Pazartesi günü nevresimi değiştirmiştim. Ve yaklaşık 3 gün kadar nevresimi yorgana geçirecek vakit bulmadığım için kendime. Bak bulamadığım için demiyorum. Bulunabilir insan isterse herkese ve her şeye vakit bulur, unutmayın. 3 gün yorgan katlı durdu. Ben nevresimin yorgan kılıfıyla uyudum. Teşekkürler. Artık dün akşam geçirdim. Güzel bir uyku çektim diyemiyorum. Çünkü 5 saat falan uyudum. 4, 4, 4,5-5 saat. Öyle şimdi tramvaya bineceğim. Tramvaydan indim. Bir öncekini kaçırdığım için bu otobüse biraz beklemem gerekecek. Benim bir yolumu göreceksiniz. Bir gün gittiğim yolu okula. Biraz klasik. Yani bana normal geliyor ama klasik normal yol yani falan. Ama öyle böyle genelde ilk diyorsun ki o kadar yol mu gidiyorsun her gün falan oluyor. Ama gerçekten mesela benim yurttan okula gitmemle yurttan kalkıp <laughs> Ankara'ya eve gitmem hemen hemen aynı şeyi buluyor, biliyor musunuz? Öyle de bir durum. Zaman kavramımı yitirdim. Ya mesela şu an gözlerimi 2 dakika kapatsam açtığımda 3 saat geçti deseler aa öyle mi falan yaparım. Çünkü gerçekten şu an her şey garip. Meryem Hanımcığım aradığım için sizinle konuşmamız kesildi. Öyle. Ne diyordum en son onu da unuttum. Ha, kütüphaneye dedim en son. Kütüphaneye gittim. Ve ilk defa o kütüphaneye ders çalışmak için gitmedim. Güzel bir deneyimdi. Öyle.
Yüzüm de sabah suratım beyaz beyazmış. Gözlüğü takmadım. Ben zaten bazen gözlük takmayı unutuyorum. Yani bir insan yani yemek yemeyi, su içmeyi falan unutur mu? Unutuyor. Ben unutuyorum. Ama bu B12 eksikliğinden değil, eksikliğini hissetmediğimden o tarz şeyleri. Bir insan nasıl su içmeyi unutur ya? Öyle. Yüzüm neden beyaz beyaz? Çünkü bir tester vardı, serum. Dedim ki komite sonrası bakın. Allah aşkına görüyor musun? Şehrin ortasından traktör geçiyor ya. Canım Konya. Ne diyordum? Ha, serum. Tester serum vardı. Dedim ki onu yapayım. Ama yüz yıkama jeliyle yüzümü yıkadıktan sonra yaptığım için niyeyse beyaz beyaz kalmış şuralarım özellikle ve inanılmaz yaşlı göstermiş. Dedim ki ben bu kadar yaşlandım mı ya? <laughs> Bir komite bir insanı bu kadar yaşlandırabilir mi? Bir yandan da otobüse bakmaya çalışıyorum. Çünkü genelde Konya'nın şoförleri biraz çılgın oluyor. Basıp geçip gidiyorlar falan. Gölgeler de soğuk. Yani hava ısındı dedik, yaz geldi dedik. Gerçi dün yağmur yağdı ve bugün sağanak yağış bekleniyormuş. Sağanak. Ya şu havanın güzelliğine nasıl sağanak yağış yağacak? Neyse. Ben izninizle biraz overthink diyeceğim. Arkadaşım Fatma Zehra sınıftan.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Fatma Zehra ile birlikte bugün çocuk ruh sağlığında bir minik gün geçireceğiz. Bizim için bir ilk olacak. Yani ne düşünüyorsun bu konu hakkında? <laughs>
Çok heyecanlıyım. Aslında benim hiç düşünmediğim bir bölüm ama öyle geldim.
Yani olsun, klinik sonuçta.
<laughs> Evet.
<laughs> Merak ettik. Ve danışman hocamız olunca da hocamız.
Merak ettik, gidiyoruz.
Hani 50 geçe burada olacağım dedin ya sen. Ben 50 geçe arabayla buradaydım.
Evet.
Normalde kondamın önünde hep yer oluyor.
Bugünü vlogluyorum. Bugünü vlogluyorum ve senin yüzünden geç kaldık.
Of hadi ya hadi.
Nasıldı?
Çok iyiydi.
Evet, bence çok güzeldi.
Evet, çok güzeldi. Gerçekten
Yani
Keyif aldım.
keyif bende.
ben soru sorarken çekinmedim. Merak ettiğim şeyleri sordum.
<laughs> Ben sormadım, sadece dinledim.
Evet.
Asistanlar buraya dönem 2 hali, dönem 2 olduğumuzu bilmiyorlar ama küçük olduğumuzu biliyorlar.
Neyse ki bilmiyorum ama hoca dedi ki dönem 4'e gelince dedi. Yani dönem 4'ten aşağı olduğumuz belli oldu.
<laughs> Yani ya dönem 2 ya dönem 3.
Hayır.
Hocam onu açık etmeyecektik işte ya.
Küçücük kızlar geldiler burada soruyorlar ama ben merak ettim mesela.
Hoca çok tatlıydı ya. Bir de şey diyor.
Sosyal bir şeydi sonuç olarak.
Şurada çayı diyor 3 tane bitirmeyin ha, kalsın diyor şu küçüklere de.
Şurada küçüklere.
<laughs>
Hoca çok
Hoca orada küçükler küçük.
Tatlı biri.
Ama bence hani asistanların hepsi de değil.
tatlıydı.
Mesela bazıları da öne oturun diye ilgili yaklaştı.
İşte o lacivertli olan.
Evet, aynen. Bence güzeldi.
Güzel.
Ben çok umursamıyor.
Erkekler çok biliyorum. Erkekler bence çok psikiyatrist olmaz.
Aynen, takmıyor.
<laughs>
Ama Ömer Faruk Hoca olsun. Ömer Faruk Hoca bir olmuş vallahi.
Ay evet, çok iyi ya gerçekten.
Bence çok güzeldi.
Gerçekten.
Ha, bence güzeldi ya. Ben çok beğendim.
Diğeri
Neye? Kapatınca bana söyle.
<laughs> Bu kadardı, tamam.
Kapat hadi.
Hadi görüşürüz. Evet, dağıldık. Çok güzeldi. Yani şunu söyleyebilirim ki eğer cerrahi isteyen biri olmasaydım. Ya ben biraz daha böyle mesela acilde travmaya bir hasta geliyor, böyle o ortamdaki kaostan heyecan duyuyorum. Eğer öyle hareketli hayatı seven biri olmasam kesinlikle ÇRS seçerdim. Kesin çok manevi anlamda inanılmaz tatmin edebilecek bir meslek. Hem şart olarak iyi. Hem sakinsin, mesleğini yapıyorsun, mesleğinden tatmin olabiliyorsun. Bunlar çok önemli bence. Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Öyle yani. Hani bir de tabii ki ağır, çok hareketli ağır bir yaşam istemeyen biri için de şey yok, nöbet sanırım çok fazla yok şey kadar. Hani hocayla konuşurken öyle söylemişti çünkü. İyi, ya tabii ki her asistanlığın olduğu gibi rotasyonları var ama asistanlık sürecinden sonra meslek hayatında severek mesleğini devam ettirebileceğin bir alan bence branş. Hani ben genel olarak oturduğum yerde bile duramayan bir insanım. Mesela ders dinlerken direkt durup oturup hareketsiz bir şekilde böyle normal bir şekilde oturup ders dinlemiyorum. Elim, ayağım bir şekilde bir hareket etme isteğim var. Hiperaktivite değil, o kadar çok da değil ama yani çok sakin bir yapım yok. Hareketli olmayı seven bir insanım. Hani ve o yüzden mesela çok şey geliyor, iyi geliyor bana. O acilin kaosu, ortamı, koşturuşları bilmem ne. Deli değilim. Sadece tıp fakültesini seviyorum. Bugün girdik. Çok güzeldi öncelikle. Yani hocamız zaten çok örnek aldığımız çok tatlı bir hocaydı. Danışman hocam olduğu için ben gitmek istiyordum ama hani hocalarla birebir iletişimde olmadan çok da böyle katılabileceğim bir şey değildi. İşte gittim. Hocaya söyledim. Hocam biz de katılabilir miyiz? Hatta bizim hocamız yapacaktı şansımıza. İşte dedi bu cuma ben yapacağım süpervizyon dedi. Dedim hocam katılabilir miyiz? Gerçekten çok güzeldi. İki hasta vardı. Yani yaklaşık her hasta bir saat kadar sürüyor. İşte sonrasında değerlendirme vesaire.
Şey gibi hissediyorum şu an. Hani çok sevdiğim bir dizi sezon finaline girmiş ve devamını merak ediyorum gibi. Öyle yani devam edecek. Kesinlikle bunu hocayla da konuşmuştum. Çocuk ruh sağlığındaki hastaların çoğu yani herhangi bir tabii ki genetik temelli olabilir, biyolojik bir şey olabilir ama çok büyük çoğunluğu aile ortamı yüzünden olan bir şey. Söylemek istediğim şey aslında buydu. Sağlıklı bir aile ortamında yetişmeyen çocukların sorunları kendileri çözme çabası yüzünden bence bu durum var. Yani dönem 4'te sanırım ilk stajım ÇRS olacak. Yani bilmiyorum. Genel olarak çok beğendim. Güzeldi. Zevkli geçti. Yani o tatmin duygusunu yaşıyor olmak güzeldi. Bugünkü çocuklarda gördüğüm şey bence özgüvenle alakalıydı. Ya da birilerini kendine kanıtlama çabası. İnanın yani yoktur belki de, bilmiyorum izleyen o kadar küçük ama sizin kimseyi kendinizi kanıtlamaya ihtiyacınız yok. Mesela matematik çalışıyordum sadece. İnek de diyorlardı. Diyebilirler. Yani sadece matematik çalışıyorum, matematikte iyiyim. Okulda ikinci olmuştum bir tane sınavda. Hatırlıyorum. Ve ben başarılı olmaktan mutluluk duyan bir insanım. İnsanların bana çok ders çalıştığım için, çok matematik çalıştığım için inek demesi o an beni üzmüyordu. Çünkü ben kendimin farkındayım. Yani istediklerini söyleyebilirler. Benim o zamandan itibaren matematik çalışmam beni şu an burada olma sebebim belki de. <clears throat> Ama her insan aynı hassasiyette olmayabiliyor. Yani benle tıp kazanmak konusunda o kadar dalga geçildi ki. Herkes aynı olgunlukta insanlar değil. Bazı insanlar bazı şeyi dalga konusu olarak kullanabiliyor. Bu bununla alakalı bir şey. Ve bu da şeyi çok yaşadım. Ve sonuç nerede? Öğrenci kartım. Tıp fakültesi. Ben tıp fakültesindeyim. Tıp fakültesi bahçesinde oturuyorum. Yani onların dalga geçmesi beni etkiledi mi? Benim sonucumu değiştirdi mi? Hayır, ben olmam gereken yerdeyim. İnsanlar sürekli konuşacak. Kimin sözü olduğunu bilmiyorum. Hani suyun üzerinde yürümeyi başarsan, suyun üzerinde yürüsen yüzme bilmiyor, yürümeyi bilmiyor diyecekler. Her şey söylenecek. Her şeye bir laf bulunur. Herkesi memnun edemezsin. Herkesin sevdiği, memnun olduğu, fikrine uyan bir insan olamazsın. Birileri sürekli bir çıkıntılık yapacak. Tıpkı sen herkesten memnun olmadığın gibi. Sevgi tercih ama saygı mecburiyet. Bu kadar yani. O yüzden siz de buna bu gözle bakın. Hani biri sizle dalga geçtiğinde ya ben öyle bir insan mıyım diye kendinizi yargılamayın. Kendinizi insanların düşüncelerine göre yargıladığınız zaman kendi öz saygınızı kaybetmeye başlıyorsunuz bir süre sonra. Bunu yapmanıza gerek yok. Siz sizsiniz yani. Kendiniz olduğunuz sürece kimsenin bir düşüncesiyle değişmeyeceksiniz. Değişmeyin de.
Yani böyle söyleyeceklerim bu kadar. Çok fazla konuştum. Ama bugün çok güzeldi. Gerçekten fakültenin en sevdiğim yanı mesleki tatmini hissetmek. Daha henüz öğrenciyken hissetmek. Birkaç kez bunu acilde yaşamıştım. Bugün yaşadığım çok başkaydı. Tabii ki bütün alanlar birbirinden kıymetli gerçekten. Yani meslektaşlarıma gerçekten bu mesleğin içinde, yani bugün o hastanede, o odadaydım ve mesleğin içinde olan insanların her gün bunu yaşadığını görünce dedim ki gerçekten Allah ayaklarına taş değdirmesin. Gerçekten Allah yardımcıları olsun. Çok kutsal, yani çok kıymetli bir şey yaptıkları. Herkesinki öyle. İnsanlar olduğu için alttan çekmem gerekiyor. Yani istediğim bir bölümdeyim ve bunun mutluluğu çok başka. Bu şu an YKS'ci öğrencilere denk geliyordur bilmiyorum. Video çıkıyorsa inşallah hepiniz gönlünüzce olan, istediğiniz yerde olursunuz ve şu an mesela içim kıpır kıpır. Olmak istediğim yerde olduğum için inşallah bunu yaşarsınız. Ait olduğun yeri bulduğun zaman bütün savaş bitiyor zihninde. Öyle bir söz vardı. Gerçekten öyle oluyor. Ya ben buraya aitim hissini yaşadıktan sonra o kadar sakin bir ruh hali. Mesela şu an dün komiteye girdik. Böyle istediğim gibi geçmemişti ama bugün bu mesleki tatmini yaşamak o kadar motive etti, o kadar güçlendirdi ki beni. Dünkü sınavın istediğim gibi geçmemesi moralimi çok bozmuştu ama hayat bu sınavdan ibaret değil. Ben bu mesleği yapacağım. Bu önemli olan. Bu kadardı. Bugünüme eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bunu akşam eve değil yurda. Yurda gidince editleyeceğim. Editleyip sizinle paylaşmak istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum bugün ya. <laughs> Bu kadardı. Tekrardan teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.